Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle videoya geçmeden şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. üç numara şiş kullanacağım. Himalaya'nın bebe yününü kullanacağım. Evet, modelin yapım aşamasına geçelim. Öncelikle ilmek çıkarmakla başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum. İpimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelimin ilmek sayısı dört ve dördün katları. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. İlmeklerimi tamamlayıp geliyorum. Ben şöyle ilmeklerimi çıkardım. Toplamda yirmi ilmekten anlatım yapacağım size. E, iki sırada haroşemi ördüm. Modelimi kuracağım şimdi. Modelimin ön yüzünde ve birinci sırasındayım. Şöyle kenar ilmeğini aldım. İpi benden yana alarak burada bir tane daha kenar ilmeğim var. Bunu hem arkada hem de önde ters öreceğim. Daha sonra kenar ilmeklerimden sonra modelimin birinci sırasında bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Evet, birinci sırayı şöyle düz olarak ördüm. İpi benden yana alarak yine buradaki kenar ilmeğini de ters örüyorum. Bunu da e, dilerseniz yapmayabilirsiniz e, ya da kenarlara birer tane kenar ilmeği de bırakabilirsiniz ama o şekilde kenarları çok düzgün durmadı. Onun için ben buraya bir tane ters ilmek koydum ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimin birinci sırası düz örgüden oluşuyordu. Modelin ikinci sırasında ve arka yüzündeyim. Bu kenar ilmeğimi yine arka yüzde de ters örüyorum. Daha sonra buraya bir doluyorum. Sıradaki iki ilmeğimin ikisini birlikte şöyle kesiyorum, bir ilmeğe düşürüyorum. Daha sonra bir de şöyle soldan bir kesim yapıyorum. İki ilmeğimi tekrar. Bu işlemi peş peşe iki kez yapıyoruz. Tekrar bir arttırma yaptım. Sıradaki iki ilmeğimin ikisini birlikte düz ördüm. Bir de şöyle soldan giriyorum. Sıradaki iki ilmeğimi örüyorum ve bir ilmeğe düşürüyorum.
Bu sırada ilmek sayımız eksiliyor. Modelin son sırasında ilmek sayısını eski haline getireceğiz. Tekrar arttırmamı yaptım. Sıradaki iki ilmeğimi birlikte düz ördüm. Bir ilmeğe düşürdüm. Modelin arka yüzündeyim ve ikinci sıradayım. İlmeklerimizi düz örüyoruz gördüğünüz gibi. Tekrar şöyle soldan girerek yine bir kesim yaptım. İki ilmeği bir ilmeğe düşürdüm. Yine bir arttırma yaptım. Sıradaki iki ilmeğimin ikisini birlikte düz ördüm. Bir ilmeğe düşürdüm. Soldan girerek yine aynı işlemi yapıyorum. İki ilmeği bir ilmeğe düşürüyorum. Burada bir arttırma yapıyorum. Bu kenar ilmeğimi yine ters örüyorum. Diğer kenar ilmeğini de ters olarak ördüm. Modelimin ikinci sırası bu şekildeydi. Modelin üçüncü sırasında ve ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpi benden yana alarak diğer kenar ilmeğini de ters ördüm. İpimi arkaya alarak üçüncü sırada ve ön yüzde bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Yani modeli arka yüzde şekillendiriyoruz. Ön yüzde düz örüyoruz. Öyle diyelim. Modelimin üçüncü sırası düz örgüden oluşuyor. Kenar ilmeğini ters ördüm. İpimi arkaya alarak diğer kenar ilmeğini de düz ördüm. Devam ediyorum. Modelimin dördüncü ve son sırasındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Burada yine diğer kenar ilmeğimi de ters ördüm. Şimdi bu sırada ilmekler ters örülecek ama eksilttiğimiz ilmekleri yerine getireceğiz dediğim gibi. Bakın burada kenar ilmeklerinden sonra bir, iki, üç ilmeğimi ters örüyorum ve daha sonra bakın önce şuradan, bu işlemi kenarda yapmıyoruz. Eğer kenarlarda da yaparsak e, ilmek sayımız çok fazla artmış olur. Bakın şuradan önce bir ilmek çıkarıyorum ve bu ilmeği örmeden şişimi alıyorum. Tekrar iki tane ters ilmek örüyorum. Yine aynı işlem. Bakın şuradan ilmeğimi çıkardım. Bir ilmek çıkardım yani. Daha sonra bu ilmeği örmeden sağ şişime alıyorum. İki ilmek ters ördüm. Yine bakın şuradan ilmeğimi çıkardım. Bu ilmeği örmeden şişime aldım. İki ilmek ters ördüm. Burada dediğim gibi burada da kenarlarda arttırma yapmıyoruz. Eğer arttırma yaparsak çok fazla ilmek sayısı olacak. Onun için burayı düz ters örüyorum.
Ve kenar ilmeği. Evet, modeli normalde bir kez kurduk. Model şu anda tabii ki anlaşılmıyor. İlerledikçe kendini gösterecek. Onun için modelimizi bir kez daha kuruyoruz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpi benden yana alarak diğer kenar ilmeğimi de ters ördükten sonra yine birinci sırada olduğu gibi bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Bakın buradaki ilmeklerimi şöyle tek tek düz örüyorum. Bu ilmeğimi ters örüyorum. Kenar ilmeğim. Diğer kenar ilmeğini de düz ördüm. Modelin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Diğer kenar ilmeğini de ters ördükten sonra arttırmamı yapıyorum. Sıradaki iki ilmeğimin ikisini birlikte kestim. Bir ilmeğe düşürdüm. Bir de soldan girerek iki ilmeğimin ikisini birlikte kesiyorum. Bir ilmeğe düşürüyorum. Devam ediyorum. Yine bir arttırma yaptım. Sıradaki iki ilmeğin ikisini birlikte örüyorum. Bir ilmeğe düşürüyorum. Soldan girerek yine şöyle bir kesim yapacağım. İki ilmeği bir ilmeğe düşürdüm. Bir arttırdım. Sıradaki iki ilmeğimin ikisini birlikte düz ördüm. Bir ilmeğe düşürdüm. Modelin arka yüzünde ve ikinci sırasındayım. Arka yüzde ikinci sırada ilmekleri düz örüyoruz gördüğünüz gibi. Arttırmamı yaptım. İki ilmeğin ikisini birlikte düz ördüm. Soldan girerek yine iki ilmeğimin ikisini birlikte düz ördüm. Bir arttırma yaptım. Kenar ilmeklerini ters örüyorum. Evet. Bakın model yavaş yavaş kendini göstermeye başladı zaten. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpi benden yana alarak bir ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Bu sırada bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Modelin üçüncü sırası ve ön yüzündeyim. Dediğim gibi model ön yüzde düz örgüden oluşuyor. Arka yüzden şekilleniyor modelimiz ve dört sırada bir kendini tekrar ediyor model.
Kenar ilmeğimi de ters ördüm. Evet. Bakın model kendini gösterdi artık. İkinci modelimin son sırasındayım. Kenar ilmeğinden sonra burada ilmeklerimi ters örüyorum. Bakın birinci ajurdan ilmek çıkarmıyorum. Eğer oradan da ilmek çıkarırsam çok fazla ilmek sayısı olacağı için modelimizin e, kenar kısımları değişecektir o zaman. Şimdi bakın şuradan bir ilmek çıkardım. Bu ilmeği örmeden aldım. İki ilmek ters örüyorum. Yine bakın buradan ilmeğimi çıkardım. Bu ilmeği örmeden şişimi aldım. Evet, modelimiz bundan ibaret. Bu sıradan sonra daha fazla devam etmeyeceğim. Modeli birlikte iki kez denedik zaten. Kamera arkasında modeli ben lastik üzerinde ve de büyük bir parçada denedim. Bir de onu göstereyim size. Bakın modelimiz de kendini belli etti zaten. Modeli birlikte iki kez denedik. Kamera arkasında ördüğüm büyük parçayı göstereyim size. Bu da kamera arkasında örmüş olduğum büyük parça. Ben burada modelin alt kısmına tekstil tipi lastik uyguladım. Dilerseniz haroşa örebilirsiniz. Ya da bir düz bir ters de örebilirsiniz. Evet, modelimizin daha büyük hali bu şekilde. Modelin arka yüzü de bu şekilde. Yapım aşaması oldukça kolay ve de hızlı ilerleyen bir model. Şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden anne yeleği örebilirsiniz. Yine çocuk yeleklerinde, süeterlerinde, hırka yapımında birçok yerde değerlendirebileceğiniz kolay ve de güzel bir model oldu. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.